Efendim Geniş Açı'dan hepinize merhabalar. Bugün yine farklı bir konuyla karşınızdayız. TİMAKADEMİ'yi konuşacağız. Bilmeyenler öğrenmiş olacak, bilenler de merak ettikleri ayrıntılara bugün vakıf olacaklar. Ee, TİMAKADEMİ Genel Koordinatörü Sayın Filiz Özkan bizlerle birlikte. Sayın Özkan, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, TİMAKADEMİ'yi konuşalım ama önce bir TİM'i konuşalım. Türkiye İhracatçılar Meclisi e, hakkında bizi biraz bilgilendirir misiniz?
Konuşalım.
Yapısı hakkında, faaliyetleri hakkında neler söyleyeceksiniz?
Tabii ama e, hani TİM ve TİMAKADEMİ'ye e, geçmeden önce e, bir kadın olarak ve bir insan olarak biliyorsunuz çok yakın dönemde e, Özgecan kadın e, kardeşimiz çok hunharca ve e, çok büyük bir şiddetle bu hayattan e, gitti.
Buyurun. Evet. Hı hı.
E, bu haber hepimizin e, beynini, hepimizin nutkumuz tutuldu. Yani hakikaten konuşacak, söylenecek e, çok az şey var. E, TİMAKADEMİ camiası olarak e, her türlü e, şiddeti, kadına yapılan her türlü şiddeti kınadığımızı e, belirtmek isteriz. E, ailesine ve yakınlarına da büyük sabırlar diliyoruz. Bir daha e, bu tür e, şiddete e, görmemek en büyük dileğimiz.
Evet. Değil vahşet, en ufak boyutunu bile yaşamasın toplumumuz.
Evet evet, ne yazık ki e, çok üzücü.
Temennimiz o. Evet.
E, şimdi Türkiye İhracatçılar Meclisi e, Ekonomi Bakanlığı aracılığıyla Başbakanlığa direkt bağlı yapı.
Hı hı.
E, yirmi altı tane ihracatçı sektörü temsil eden, on üç genel sekreterlikle görev yapan ve altında da altmış bir ihracatçı e, birliğinin yönetimlerinin olduğu çok büyük geniş bir camia.
Hı hı.
E, temel hedefi Türkiye'nin dış ticaretini ve ihracatını geliştirmeye yönelik her türlü faaliyeti e, yapmak, her türlü politikayı geliştirmek. E, bunun için de ihracatçımızın e, yurt içinde ve yurt dışında yaşamış olduğu sorunlara ilişkin olarak çözümler e, getirmek ve tabii ki Türkiye ihracatını arttırabilecek, e, dünyada yapılabilecek ne tür faaliyet varsa bunların altına imza atmak gibi e, bir görevi e, mevcut.
Hı hı.
Türkiye İhracatçılar Meclisi'nin. TİM üyesi e, firmalar, e, her ihracatçı firmanın üye olmak zorunda olduğu bir yapı e, Türkiye İhracatçılar Meclisi.
Hı hı.
iki bin on üç yılında altmış üç bin adet e, firmanın ihracat e, yaptığını e, söyleyelim. Bu şu anlama geliyor, hani bir toplu iğnesi dahi ihracat yapmış olsa bile kayda geçen e, sayı e, altmış üç bin. iki bin on dört ihracatçı firma sayısı ve ihracat rakamları şu an e, temiz ve clear bir e, araştırma ile sonuçlandırılacak ve Mayıs ayında da hem genel ihracatımız hem genel sektörel e, dağılımdaki ihracatlarımız e, ve firma sayıları çok net e, olarak Sayın Başkanımız e, Mehmet Büyükekşi'nin yapacağı bir basın toplantısıyla duyuruluyor olacak.
Hı hı. Peki TİMAKADEMİ'ye niçin ihtiyaç duyuldu? Onun kuruluş amacı nedir? Hedef nedir?
E, TİMAKADEMİ Türkiye İhracatçılar Meclisi'nin resmi e, eğitim e, platformu. Tabii ki e, Türkiye ihracatını geliştirmenin e, en önemli koşullardan bir tanesi e, dünya büyük bir rekabet içinde. E, bu e, rekabete hazırlanmak için e, şirketlerimizin, ihracatçı firmalarımızın bir takım vizyonel, kimi zaman sektörel, e, kimi zaman da mal grubu bazında bir takım bilgilere e, ihtiyacı e, mevcut, araştırmaya ihtiyacı mevcut. E, TİMAKADEMİ de Türkiye ihracatçılarını geliştirebilmek için e, her türlü e, eğitim yapan, araştırmaları e, olan, e, seçkin kitaplardan oluşan e, bir kütüphanesi olan bir eğitim e, platformudur. E, aslına bakarsanız TİMAKADEMİ iki bin dört yılında e, kuruldu ve e, iki bin dokuz yılına kadar e, Türkiye'nin ihracatçı en önemli on tane ilinde e, seri halde çeşitli eğitimler e, verdi. Belirli bir dönem ara verdikten sonra iki bin on üç yılında tekrar hızla hayata geçti TİMAKADEMİ. Çünkü biliyorsunuz ki e, iki bin yirmi üç beş yüz milyar dolar gibi bir ihracat hedefi var Türkiye'nin. Çok uzun yıllardan sonra Türkiye'nin ilk defa böylesi bir uzun vadeli bir planı oldu. Bu planı hayata geçirebilmek için tabii ki bilgi çok önemli ve şarttı. Bu nedenle TİMAKADEMİ tekrar büyük bir enerjiyle hayatına tekrar geri döndü.
Evet. Şimdi tabii sadece iş dünyası için değil, toplumumuzun geneli için e, geçerli bir kural var. Türkiye'de ne yazık ki bilgiyi paylaşmakta oldukça cimri bir toplumuz. Böyle bir <laughs> ortamda bilgi paylaşımını sağlamak, etkileşimi sağlamak ve bir hedef doğrultusunda e, topyekün harekete geçirmek biraz zor bir iş olsa gerek. Bugüne kadar edindiğiniz tecrübeler, çok sayıda il gezdiniz.
Hı hı.
E, buralarda çeşitli etkinlikler düzenliyorsunuz. Bunları seminerler ve eğitim, eğitimler olarak galiba iki ana başlığa da ayırabiliriz, değil mi?
Evet, yani TİMAKADEMİ yaklaşık iki yıldır çok daha vizyonel anlamda bir takım bilgileri e, taşıyor. Yani şu aşamada e, çok derinleşmiş bir piramidin içinde değil. Bir kere her şeyden önce bu iki bin yirmi üç beş yüz milyar dolar ihracat hedefinin bir motivasyon meselesi olduğunu, ha, bunun altını e, özellikle de çizmek istiyorum.
Hı hı.
Bu beş yüz milyar dolar yakalanır ya da yakalanmaz. Zaten hedeflerin temel amacı bu hedefi tutturmaktan öte e, psikolojik bir motivasyonu sağlama e, meselesidir.
E, dolayısıyla ilk etapta e, TİMAKADEMİ'nin yapacağı şey bu beş yüz milyar dolar ihracat hedefini bir kez daha hatırlatmak. Bu hedefi gerçekleştirmek için ne tür şeylere ihtiyacımız var, parametrelere ihtiyacımız var. E, biraz bunu ortaya e, koyma e, meselesi. E, TİMAKADEMİ belirli bir standart eğitimler programı değil. E, bunu da belirtmek isterim. Çünkü gezmiş olduğumuz her bir ilin sektörel dağılımları, ihtiyaçları e, ve tabii ki sermayedar e, yapısının tipolojisi değişiyor. Dolayısıyla ihtiyaç duydukları bilgiler de değişiyor. Hı hı. Dolayısıyla TİMAKADEMİ aslında biraz terzi usulüyle e, yapılan bir eğitim programıdır. Biz TİMAKADEMİ'yi başlamadan önce on tane ilimizin tüm kanaat önderlerini tek tek gezdik. Yani bir ilin valisi, belediye başkanı, ticaret odaları başkanları, sanayi odaları başkanları, kalkınma ajansları. Bunları tek tek gezerek TİMAKADEMİ bu ilde sizler için ne yapsın sorusunu e, sorduk. Bir nevi eğitim check-up'ı yaptık. E, bu check-up'ı yapmakta da çok doğru bir şey yaptık. Gerçekten de e, bizim aslında cebimizde taşıdığımız bilgi burada doğrulandı. Çünkü e, illerin ihtiyaçları bambaşka. Örneğin İzmir, Bursa, İstanbul gibi e, büyük illere gittiğinizde kurumsallaşma sorununun biraz daha nispeten az olduğunu ama hani doğu illerine gittiğinizde aile şirketleri ve kurumsallaşmada çeşitli problemler olduğunu gördük. Büyük illere gittiğimizde markalaşma, marka şehri olma konusundaki hassasiyetleri e, gördük. E, bir taraftan nereye gidersek gidelim insan kaynaklarının en önemli mesele olduğunu e, gördük. Dolayısıyla her bir ile ilişkin özel dizayn edilmiş eğitim programlarıyla e, biz TİMAKADEMİ'yi hayata geçirdik. Örneğin bize İzmit dedi ki e, biz bir Ar-Ge şehriyiz. Evet, Ar-Ge'yi ve inovasyon yaparken şehrimizin altyapı problemleri var ve biz bu altyapı problemlerini e, tartışmak istiyoruz e, dediler ve ona göre eğitim dizayn ettik. Antep dedi ki benim için markalaşma problem, markalaşma e, sürecini gerçekleştirdik. E, Denizli'ye geldiğimizde de e, hani e, Denizli'nin de tabii ki diğer iller gibi çok benzer e, bir takım e, ihtiyaçları mevcuttu. Ama Denizli'deki e, biz eğitim programını yaparken şu tür hassasiyetleri ön plana koyduk. Bir kere e, Denizli'nin ihracat dağılımına baktığımızda hani çok yoğunluklu olarak ev tekstili e, üzerine yoğunlaşmış ama yeni dönemde e, kablo ve elektronik e, üzerine katma değeri yüksek sektörlere de yönelmiş durumda. E, tasarım mesela çok önemli bir e, kavram e, Denizli için. E, biz Ekonomi Bakanlığı, Marmara Ekonomi Bakanlığı Genel Müdür Yardımcısı Doktor Yasemin Görüm'ü seminer liderlerimizden birisi yaptık ki bu yeni dönemde yeni teşvikler, e, ekonomi destekleri nelerdir? Tasarıma ilişkin örneğin yeni ekonomi destekleri var. Ekonomi Bakanlığı'nın destekleri var. Bunları aktaralım e, istedik. E, bir taraftan e, Türkiye İhracatçılar Meclisi'nin e, Genel Sekreter Yardımcısı Metin Tabulu, Denizli'nin ihracat performansını, katma değerli e, üretim yapmak için hangi sektörlere yönelilmesi gerektiğini özel spesifik rakamlarla aktarıyor e, ve anlatıyor olacak.
E, bunun dışında e, Ali Sabancı e, önemli bir selebritimiz. E, markalaşmayı çok yoğunluklu olarak insan kaynakları üzerinden enteresan bir sunum yapacak. Yani hani markalaşma derken öncelikli olarak insan kaynaklarının ne derecede önemli olduğunu e, anlatacak. Çok e, hem çok keyifli anlatıyor, hem çok eğlenceli ve enerjik e, anlatıyor. E, Denizli'deki firmalarımızın üst kademe yöneticilerin bu sunumlardan çok ama çok e, memnun kalacağını düşünüyoruz.
Evet. Aslında önüme aldığım notlar vardı başlıklar halinde. Yani e, iş dünyasının nabzını tutuyorsunuz.
Hı hı.
Bunlar içerisinde ana başlıklarla özetleyecek olursanız neler var demiştim. Denizli programımızın ön hazırlığına baktığımızda Denizli iş dünyası yıllardır basın yayın organlarında dile getirdiği, kendi içinde sıkça konuştuğu konuları size aktarmış.
Hı hı hı.
İşte gelinen aşama bugün markalaşma, markalaşmada nasıl bir adım atabilir? Bu süreci nasıl daha e, ayakları yere basar bir hale getirir onu tartışıyor.
Hı
Teşvik uzun yıllardır tartışılıyor. Nasıl olmalı, nasıl faydalanılmalı?
hı.
Bununla ilgili çeşitli programlar, eğitimler düzenleniyordu. Ancak TİMAKADEMİ'nin eğitimi çok daha farklı olacak anladığım kadarıyla.
Ee, evet, TİMAKADEMİ'nin eğitimi çok daha e, farklı olacak. Bir taraftan hani TİMAKADEMİ'nin e, eğitim e, düzenini ve pratiğini anlatırken e, biraz e, hafızaları bir kez daha isterseniz e, hatırlatalım. Hani Denizli ili ihracat performansı olarak nasıl?
Buyurun.
Denizli ilimiz e, en son üç milyar yüz doksan dokuz milyon dolar ihracat yapmış olan bir ilden e, bahsediyoruz. Yaklaşık dört milyar e, dolar civarında ihracatı e, var. E, hangi sektörlerimiz e, ilk dörtte? Hazır giyim, konfeksiyon, çelik sektörü, elektronik ve hizmet, demir ve demir dışı metaller e, ilk dört sektörümüz olarak gözüküyor. iki bin on dört yılında e, Denizli yüz yetmiş iki tane ülkeye ihracat yapmış. Çok büyük bir e, başarı. Çok yoğunluklu olarak Avrupa Birliği ülkeleri ön planda gözüküyor. E, birinci sırada İngiltere, ardından Almanya, Amerika Birleşik Devletleri, İtalya ve Fransa e, olarak gözüküyor. E, İl bazlı ihracat ortalamasında sekizinci e, sırada. Bu da önemli e, bir performans olduğunu düşünüyorum ben. E, bir taraftan e, tekstil başkenti olarak